Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 26 Ekim haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Boğa burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 26 Ekim haftasında sizleri bekleyen enerjiler nelermiş? Arkadaşlar bu hafta maddiyatla ilgili, parayla ilgili, para alışverişiyle ilgili birisiyle bir tartışma yapabilirsiniz. Birisine karşı bir tepki ama kızgın bir tepki verebilirsiniz. Böyle bir gündeminiz olacak olarak görünüyor. Bunun dışında, bunun haricinde uzunca süredir, belki bir 3 haftadır, belki 4 haftadır, belki de 4 aydır küs olduğunuz, için için kendinizi böyle bir kenara çekip de inceleyip sık dokuduğunuz bir konuyla ilgili bir güçlenme gündeminiz var. Güçleneceksiniz arkadaşlar. Belki sevginizi öne katacaksınız. Belki artık yörüngenizi değiştireceksiniz ama bir şekilde kendi kendinizin güçlendiğinizi hissedeceksiniz. Ve ben bir kenarda oturmalıyım, sabırla beklemeliyim ama bana benim kadar sadık olmalı. Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, hayatıma aldığım ya da alacağım kişi bana benim kadar sadık olmalı diyerek sadakat de olmayacaksa ben gayet kendi başıma güçlü bir şekilde kendi hayatımı yaşarım diyeceğiniz bir gündem sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım aklınızdaki kişi ne durumdaymış? Arkadaşlar aklınızdaki kişi aslında uçurumun kenarında yürüyor. Aslında uçurumun kenarında yürüyor ama sanki hiç dünyayı umursamıyormuş gibi davranıyor. İçinde kıvılcımlar kopan ama ne olursa olsun istediği zaferi elde etmek adına maskeyle dolaşan bir kişi var karşınızda sevgili arkadaşlar. Hedeflediği kaderinin çarkıyla ilgili, kendi yoluyla ilgili, hayat dengesini kurmayla ilgili hedeflediği bir durum söz konusu. Ve bunun yanı sıra bu zafer her neyse bunu elde etmek için size bile şunu hissettiriyor ki ben kendi yolumdayım ve aslında ben seni umursamıyorum ya da ben sensizlikten çok da yakınmıyorum dediği bir gündemi var gibi görünüyor. Ama aslında inanın bana ki soğuk görünen o aklınızdaki kişinin içi kıvılcımla dolu, içi dolu arkadaşlar yani. Peki bakalım Esas biraz da canı yanıyor ve sizin canınızı yakmak adına sanki böyle yapıyor gibi de geldi bana. Arkadaşlar enerji olarak çok düşündüğünüz, ciddi anlamda çok düşündüğünüz, ince eleyip sık dokuduğunuz bir enerjiye sahip olacaksınız ve aslında ben kendime bile inanmıyorum diyeceksiniz bu hafta enerjinizde. Çünkü aklınızdaki kişiye bile baktığım zaman kendisi aslında karşı taraftan ya da başkalarından hep bir hilekarlık bekliyor ama kendisinin beyninde de birilerine karşı, yapmak istediği şeylere karşı, yani kendini çok seven bir insan aklınızdaki kişi arkadaşlar ve istediği bir durumla ilgili aslında kendisi de biraz birilerine, bazı durumlara karşı bir hilekarlık besleyip de gündemine getirebilir olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Evet sevmek istiyor, evet sevilmek istiyor, evet belki hayatında sizi istiyor ama sadece kendi izin verdiği kadarıyla ve kendisinin istediği gibi bir ilişki şekliyle istediği görünüyor. Bence siz de bunu tercih etmeyecek gibi görünüyorsunuz. Ama bakalım ben ne yapalım, ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size ne önerecekmiş onu bir görelim önce. Arkadaşlar kartlarım size aklınızdaki kişinin durumuyla ilgili bir muhakeme yapmanızı ama bu aşkı yaşamayı gerçekten istiyorsanız karşılıklı oturup konuşmanızı tavsiye ediyor. Ne olursa olsun onunla konuşma gündeminiz olacak olarak görünüyor. Eğer bu konuşmayı yapmazsanız ciddi anlamda sevgili arkadaşlar bir savaşın içinde bocalar gibi bocalayacağınızı gösteriyor kartlar. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarım sizler için ne diyecek? Arkadaşlar sizler bu hafta birisinden bir destek isteyeceksiniz. Bir destek alışverişiniz olacak ve bu bir bayan figürü olacak. Çoğunluk olarak bunu gösteriyor. Eğer ki bu desteği alırsanız ya da bir bayandan bir maddi destek alırsanız işte o zaman yapmak istediğiniz bir şeyi, işle ya da eğitimle ilgili yapmak istediğiniz bir işi, bir gündemi başarıyla sonuçlandıracaksınız ve bolluk yaşayacağınız bir hafta geçireceksiniz olarak görünüyor. Ama bir bayandan bir destek bu hafta sizler için var sevgili arkadaşlar. Peki bakalım mavi destem. Melek mesajlarımıza da bakalım.
Ama gündeminiz biraz yoğun ve de arkadaşlar biraz sizi hüzünlendiren ama sakin bir şekilde hüzünlendiren bir gündem olacak gibi görünüyor. Ve mavi destem sizler için diyor ki samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Ben ne yapmalıyım kısmını eğer dinlerseniz zaten bunu çözümleyeceğinizi söylemişti arkadaşlar. Ve düşünce onlusu, seni zorlayan bir durum sona ulaştı ve artık rahat bir nefes alabilirsin. Arkada bıraktığın zorluk zamanlarından sonra şimdi artık ilerleyebilirsin. Bu noktada her şeyi tümüyle serbest bırakmak çok önemlidir. Hayatındaki bir kişi bağımlılıklarından veya bir kişiyle olan yoğun bağ sorunlarından şimdi nihayet özgürleşebilir. Ve aşk kartınızda yanlış anlaşılma geldi arkadaşlar. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt. Ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama olarak da ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı diyebilirmişsiniz sevgili değerli arkadaşlarım. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.